Başla. Başla.
Ya sapıtmış, çıldırmış gibiydim ya. O hani para insanı delirtir ya. Onu gerçekten yaşadım o zamanlar. Ondan sonra hatta şeyi hatırlıyorum. Ablam bir gün oturdu dedi ya dedi Durmuş dedi, ablacığım dedi.
Ara ara böyle sürekli bir şeyler arıza veriyor ya. Bugün iki tane arızamız var. Bir tanesini hallettik sayılır. Bir tanesi buydu. Bu insineratör, insineratör dediğimiz bir şey var işte. Kötü yakıtları, atık yakıtları, işte kağıtları bilmem ne, gemide biriken böyle yakılabilecek, plastik dışında yakılabilecek çöpleri yaktığımız aletin dizel oil pompası arızalandı. Şöyle küçük bir pompa bak. Küçücük. Bu kazıklamış. Şu an iyi de. Ama yine de buna çok güvenmedim. Bir tane daha vardı. Onu kullandım. O da daha önceden kullanılmış. Ama onun da içini açıp baktım. İyi durumda gibiydi. Onu kullandım. Dördüncü mühendis takıyor şimdi. Bak böyle bir şey. Burada da nerede ne olduğunu falan gösteren çizimi. Bir de ana makine yakıt sistemi ile alakalı bir problemimiz var şu an. Oraya gideceğim. Abi seni biraz çalışırken çekeyim dedim.
Sonunda aklına geldi.
Merhaba, ben Ensol Kil gemisinin üçüncü mühendisiyim. Ve bu benim son biram. Olur rengin ne? Hangi rengi istersin?
Hangi rengimiz var?
Abicim Viton siyahımız var. Java green'imiz var. Yavru ağzı turkuazımız var. Takipçilerimize soralım.
Ya, ya, yavru ağzı turkuazı mı var?
Tek.
<laughs> Nereye takacaksın onu ya?
Bunu tam olarak case'in gövdesine takacağız ama burada
Şimdi renk uyumunu, renk uyumunu yakalayalım.
renk uyumunu yakalayalım abi tabii. Şimdi bu selektör arkadaşlar. Bizim bir şoklu filtremiz var. Ön ve arkada iki tane filtremiz var. Bu hangi filtrede olduğumuzu seçen parça. Hemen basitçe bir anlatayım. Gördüğünüz gibi yakıt çıkışı, yakıt girişi. Buradan giren yakıt buradan filtreye giriyor. Peki bu içeride bu şekilde dönüyor. Hangi taraf eğer açıksa o filtreye veriyor. Hepsi bu. Buradaki zımbırtımız, buradaki yakıt buradaki yakıta karışmasın diye. Ama karışmasın.
Karışmasın.
Ama karışmasın.
Adana şivesini takındın niye?
Çünkü gidiyorum. Bitti.
<laughs> Bu gitmekle alakalı bir gün konuşalım ya. Bir gün değil ya, bugün ya yarın. Konuşalım azıcık.
Geminin en neşeli günü normalde gittiğiniz gündür arkadaşlar. Fakat şöyle bir şey var. Benim içimde bir ufak burukluk var. Neden biliyor musun? Harbiden Durmuş abi çok seviyorum. Sen bunu da seviyorum ama. Bu, bu bizim bu, bu bizim gariban dördüncü mühendis.
Bak şimdi gide, gide, giden suratı, gemide kalan suratı. <laughs> Hadi çaya gidelim.
iki bin on sekiz yılında okuldan mezun oldum. Ben böyle orta halli bir ailenin çocuğuyum. Yani baba memur, anne ev hanımı. Dört kardeşiz. Üç, üçümüz üniversiteye gidiyoruz. İşte diğer küçük kardeşim liseye geçti. Ve ben o zamanlar işte bu şartlar altında okulu bitirdim. Tabii bu durumda maddi yokluk içerisindesin böyle hep. Mezun olduktan sonra işte ilk gemiye çıktım. Hemen çok da geçmedi ya. yirmi yedi Haziran'da mezun oldum. Daha doğrusu pardon, yedi Haziran'da mezun oldum. yirmi yedi Haziran'da da gemiye çıktım. Gemiye çıktım. dört ay, dört buçuk ay falan kaldım gemide. Gemiden indiğimde cebimde üç haneli para vardı. üç haneli sayı olan üç haneli, üç haneli, üç, üç bas, üç haneli basamaklı nasıl söylenir bilmiyorum ama para vardı ve o zamanlar inanılmaz büyük bir para. Hayatım boyunca hiçbir arada görmediğim ve onu bırak, yani hiçbir arada görmeyi bile düşünemediğim büyüklükte bir para neredeyse. Yani beni bırak, ailemin yıllardır işte çalışmasına rağmen bir arada göremediği bir para. Ne yapacağımı şaşırdım. on gün falan İstanbul'da kaldım. Ablamla abim İstanbul'da yaşıyorlar. on gün falan İstanbul'da kaldım. Gezdim, tozdum. İşte oradan oraya gidiyorum. Alışveriş merkezinin bir tanesine giriyorum. Bir sürü şeyler alıyorum. İki, çıkıyorum ikincisine giriyorum. Bir sürü şeyler alıyorum. Çıkıyorum işte başka bir yere giriyorum. Ya çıkıyorum her gün içiyorum, her gün içiyorum, her gün içiyorum böyle. Ama sabah başlıyorum içmeye. Kahvaltı falan yapmıyorum neredeyse. Veya yapıyorum hemen arkasından başlıyorum içmeye. Akşam yatana kadar içiyorum böyle. Ya sapıtmış, çıldırmış gibiydim ya. O hani para insanı delirtir ya. Onu gerçekten yaşadım o zamanlar. Ondan sonra hatta şeyi hatırlıyorum. Ablam bir gün oturdu dedi. Ya dedi Durmuş dedi. Ablacığım dedi. Ne kadar çok içiyorsun. Bu kadar içilmez. Ben dedim ya abla işte olsun boş ver falan deyip ben hayatın akışına kendimi yine bıraktım. Sonra işte Mersin'e geldim. Canım sıkılıyor, Hatay'a arkadaşımın yanına gidiyorum. Canım sıkılıyor işte Mersin'de sabah bir yerde sabahlıyorum. Canım sıkılıyor işte İstanbul'a maça gidiyorum. Ha maça demişken İstanbul'dan eve gelmeden önce falan böyle maç bileti bulamıyorum. Kara borsadan biletler alıyorum. Deli gibi maça gidiyorum falan böyle. Ve iki, iki buçuk ay falan sürdü. İki buçuk ay sonra annemden borç alarak gemiye çıktım. Şaka değil. Ne yapacağımı bilmiyorum çünkü. Hani gerçekten ne yapacağımı bilemiyordum. İkinci gemiye çıktım, indim. Ve o gemideyken hep düşünüyordum lan oğlum yanlış yaptık ya nasıl yapacağız falan bir dahakine böyle yapmayayım. Kontrat boyunca bir dahakine böyle yapmayayım, bir dahakine böyle yapmayayım diye düşünerek geçti. Bir dahakine ne oldu? Tahmin et. Bir dahakine yine aynı şeyleri yaptım. İşte o arkadaşımı alıyorum ya diyorum gidelim işte bir yere oturalım, yiyelim, içelim. İçiyoruz. Durun diyorum siz ödemeyin ben ödeyeceğim. Öteki arkadaşımla durun diyorum siz ödemeyin ben ödeyeceğim. İşte öteki arkadaş grubuyla akşam rakı içmeye gidiyoruz. Durun diyorum ödemeyin ben ödeyeceğim. Çünkü inanılmaz para kazanıyorum. En yakın arkadaşımın yıllık maaşını bir ayda falan kazanıyorum. Yani o kadar, o kadar kazanıyorum. Ama hiçbir şey sahibi olmadım. Sonra İrem'le tanıştım. Tak. Birden. Dur dedi. Yani her şey, her şey birden durdu hayatımda. Dedim ne yapıyorum ben? İşte evleneceğim. Ondan sonra işte düğün masrafları, nikah masrafları, işte alınacak takılar bilmem ne falan filan. Bir izin öyle oraya gitti.
Ve o izinden sonra gemiye çıktığımda, nişanlıyken gemiye çıktığımda yani hep dedim ki ya oğlum nasıl olacak bunlar? İşte keşke dedim bugüne kadar bir şeyler biriktirseydim. Şu an cebimde biraz olsaydı. Ama olmadı. Hepsini yedim. Hepsini deli gibi yedim yani böyle. Yani pişman mıyım? Aslında sadece ilk kontratımdaki yediğim paraya pişman değilim. Diğerlerine pişmanım ama. İlk kontratımda yediğim paraya niye pişman değilim? Çünkü yani ben yirmi altı yaşında mezun oldum sanırsam. yirmi altı yıl boyunca evet bu meslek beni, beni başka bir seviyeye çıkaracak diye düşünüyordum hep. Bu meslek bir başka seviyeye çıkaracak ve ya o, o sıkışıklığın içerisinden atacağım kendimi, patlayacağım böyle. O, o rahatlığı yaşamak istiyorum diyordum hep. Ve onu iki ay, iki buçuk ay falan yaşadığım için hiç pişman değilim. Ama ondan sonrakiler için evet çok pişmanım. En azından bir şey sahibi olabilirdim. İrem hayatıma girdikten sonra, evlendikten sonra tabii hayat değişti. <clears throat> İrem böyle bir mesleğin varlığından hiç haberdar değil. Yani inanılmaz haberdar değil. Gemide insan, gemiyi insanların götürdüğünü bile bilmiyor o kadar yani. Sadece uzaktan böyle gördü. Vay, burada gemi varmış. Ama içinde insan var mıymış yok muymuş? Hayatı boyunca bir kere bile düşünmemiş. Bu yüzden benim için çok zor oldu. Çıktım gemiye ve işte İrem birden on on beş kilo verdi. beş beş buçuk ay falan kaldım. Sonrasında düğüne yetişeceğim. Covid girdi araya. İşte ondan sonra düğün nikah oldu falan derken yani o hem kendi psikolojim hem onun psikolojisinin bu durumu kaldıramayacağını düşündüğümüz için ya dedim ki bu mesleği bırakalım. Bırakayım yani bu mesleği. Ben eşim mutlu olmadıktan sonra ben nasıl mutlu olayım şeyine girmeye başladım. Ondan sonra kadın giyim mağazası açtık ve ben bir sene falan çıkmadım gemiye. Bir seneye yakın. Bir seneye yakın falan çıkmadım gemiye. O süreçte hayatımın en dip noktalarını yaşadım. Yani çünkü plansız başladı her şey. Kötü gitmedi, kötü gitmedi, kötü gittiğini düşünmüyorum ama plansız başladı ve maddi olarak hep yetersiz kaldı. Hep yetersiz kaldı. Kendini yeni gelişmekte olan bir iş ancak kendini döndürüp ufak ufak kendi gelişimine katkı sağlayabiliyor. Bunların hepsini biliyordum ama diğer taraftan yani dış etkenler, kendi hatalarımız falan derken veya işte geçmişteki yaptığım hatalar, o birikmiş olmaması durumu beni çok geriye soktu ve hayatımda ilk defa antidepresan ilaç kullandım o dönem. Yani kafayı yiyecektim. Hatta küçük bir anı anlatayım mesela. O kadar kötüyüm ki bir gün. Yani o kadar kötüyüm ki ve ben mesela şöyleyim. Hayatım boyunca, evliliğim boyunca da hep şöyleydim. Yani İrem üzülmesin de hani o onun istediği şeyler olsun. Hiç onun yanından ayrılmayayım. Onun yanından ayrıldığım zaman işte kafası mı bozulur falan. Hep bu, bu düşüncede yaşıyor, yaşayan bir insanım.
O gün o kadar kötüyüm ki İrem dedi ki ya dedi aşkım dedi git dedi bir yürü hava al. Hava da inanılmaz kötü, yağmur yağıyor böyle bir yandan. Yağmur yağmıyor da hava kötü, yağmak üzere gibi görünüyor. İnanılmaz bir rüzgar var. Mersin'de de sahilde işte böyle şeyler var. Ee, ne denir ona? Mendirek mi? İşte denize doğru giden şeyleri, iskele, iskeleler var. Bayağı da giriyor böyle içeriye kadar. Ondan sonra T oluyor. Böyle. O iskeleye doğru yürüdüm. Kimse yok ama çünkü inanılmaz rüzgar var ve dalgalar çarpıyor iskeleye. Ve orada belki yaklaşık bir saat, belki daha fazla zaman geçirdim. Bir dalga geliyor, pat vuruyor üstümden aşağıya. Hava soğuk, üzerimde sadece bir tane tişört var. Bir dalga öbür taraftan geliyor üstümden aşağıya böyle. Sonra cebimde de arabanın anahtarı falan var. Arabanın anahtarı ıslanmış, şey olmuş. Ben kafamı nasıl toparladım bilmiyorum. Ah evet hatırladım, bir tane balıkçı galiba. Bir balıkçı ben orada gördüğü için uzaktan böyle yaklaştı. Geldi ya dedi abi dedi bir sıkıntım var, bir şey mi oldu işte hani burada saatlerdir buradasın görüyorum seni falan. Yok ya dedim öyle kafa dağıtıyorum falan dedim. Ha baktım insanlar falan da görüyor. <laughs> Kendimden de biraz rahatsız oldum dedim gideyim. Gittim tıt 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 araba açılmıyor. <laughs> Ya Allah Allah ne yapacağım ne edeceğim falan neyse İrem'i aradım. Ya dedim ha İrem'i aramadım pardon. Yan bizim dükkanın yanında kuaför var. Kuaför arkadaşı aradım. Ya dedim bro böyle böyle. Hani geldi dedim beni al. İrem'i de aramadım o sıra. Sonra neyse bu geldi. Bir halimi gördü. Ya dedi ne oldu sana falan. Dedim, bir şey yok boşver. Ya dedi nasıl bir şey yok oğlum dedi. Bu ne hal falan. Ya dedim işte iskeleye doğru gideyim dedim. O sırada dalga vurdu çarptı. Cebimde de arabanın anahtarı vardı. Islanmış açılmıyor. Dedi tamam tamam dedi dur bakalım ne yaparız falan filan derken anahtarı aldı. Dedim sen anahtarı al götür. İşte pilini değiştir getir. Bir kurut. Bu götürdü anahtarı hemen dedi götürüyorum. Sağ olsun çok iyi arkadaşımdır. O da İngiltere'ye gitti şimdi. Neyse gitti ondan sonra anahtarı getirdi. Tıt tıt çalı, açıldı arabanın koltuğu şeyi kapısı. Bindim arabaya dükkana geldim. İrem beni gördü zaten. Hadi dedi gidelim. Biz gittik. O, o dönem hayatımın gerçekten böyle dibini yaşadığım dönemlerden bir tanesiydi. Ondan sonra ya dedim ki böyle olmuyor. Yapacak bir şey yok. Ben gemiye gitmem lazım. Gemiye tekrar çıktım. Ve o günden sonra senede minimum altı ay, altı ay, minimum altı ay çalışarak hayatımı geçindirmeye çalışıyorum. Tabii ekstra işte böyle YouTube'a içerikler üretmeye çalışıyorum falan. Son üç, son üç, son bir, bir senedir ya, üç değil, bir senedir falan, bir, bir buçuk senedir falan da YouTube'a içerikler falan üretmeye çalışıyorum. Ondan sonra yine hayatımın iniş çıkışları oldu belki ama en sonunda şu anda bir villaya taşındım. Geçtiğimiz izinde villaya taşındım ve bir kırmızı Mercedes aldım. Aslında çok fazla ben böyle bir araba hastalığım falan yoktur. Yani Bir Maserati. Maserati şurada. <laughs> Maserati ama o Maserati şöyle şöyle olması lazım hayalimdeki şu. O Maserati, Maserati'yi gidip parayı çıkarıp ben şunu bana sarın deyip tık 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 parayı verip geleceğim bir, bir, bir öyle bir konumda olmam lazım yani. O Maserati öyle gelecek. Öyle düşünüyorum. Neyse. O yani dediğim gibi araba, çok fazla araba tutkum yok öyle. O, şu arabaya da bineyim, bunu da alayım lan, B M W'ler, Mercedesler havada uçuşsun falan. Öyle bir durumum yok. Sadece eşim kırmızı Mercedes çok istiyordu zaten. Bundan önce Micra arabamız vardı. Nissan Micra yeni kasa. O arabayı alırken de böyle bir Mercedes mi alsak ya falan düşüncesine girmiştik. Ama borca girmeyelim ya, almayalım şeyinde, kafasında almamıştık onu. Sonra bu izin de artık durumumu inanılmaz iyileştir, inanılmaz iyileştirdim. Çünkü ya tabii dediğim gibi yine iniş çıkışlar oldu ama ikinci mühendisliğimi aldıktan sonra çok uzun süre gemide çalışmaya başladım. Yani senenin minimum yedi sekiz ayı falan gemide çalışıyordum. Çalışıyorum hala da öyle. Bu, bu, bu sene de büyük ihtimalle böyle olacak. O yüzden durumum gerçekten rahatladı. Rahatlayınca dedik arabayı değiştirelim. Arabayı değiştirdik. Sonra eşimin deprem korkusu olduğu için evi değiştirelim dedik. Aslında o planladığımız bir şey değildi ama birden oldu. Biraz böyle bir saçma sapan bir şeyden dolayı oldu. Mersin'de bir deprem tatbikatı yapalım falan dediler. Öyle olunca İrem'in panik atağı yeniden ortaya çıktı. Ya dedim bu durumdan kurtulalım artık, eve çıkalım. Ve gözüm kara, gözüm kapalı. Hemen bir tane villa tuttuk. Villaya geçtik. Ve kırmızı Mercedes'i aldık. Eşim çok istediği için kırmızı Mercedes oldu aslında. sekiz ay gemide çalıştıktan sonra aslında hayalim olmamasına rağmen o kırmızı Mercedes'in içine bindiğimde küçük dağları ben yaratmışım hissiyatına giriyorsun. Yani çünkü neden biliyor musun? Onun emeğini verdin. Onun karşılığını aldın ve onun karşılığını kullanıyorsun. Ve ya zaten şey demeye gerek yok. Mercedes abi ya. Ben adam adam yapmış, o içine bindiğin zaman sana o hissiyatı veriyor ki sen o senden o paraları alabiliyor zaten. <laughs> O yüzden ben evet senede birçok zamanımı gemiye veriyorum belki ama sahip olduklarıma baktığım zaman da şöyle geniş çerçevede baktığım zaman Ha- hakkını almışım hissiyatına kapılıyorum. De- diyemeyeceğim. Artık öyle değil. Artık gerçekten öyle değil. Şu anda işte bir üçüncü, bir dördüncü kaptan, üçüncü mühendis, dördüncü mühendis karada çalışan bir devlet memuru kadar ancak maaş alabiliyor. Çünkü şöyle, senede maksimum biz altı ay, yedi ay falan çalışabiliyoruz. Hem psikolojik olarak hem de işte izin sürelerini falan sayarsan. Daha fazla da çalışabilirsiniz benim gibi ama psikolojik olarak dayanması zor gerçekten. Ve aldığı maaşa karşılık dediğim gibi bir devlet memuru on iki ay boyunca aldığı maaşı yıllık hesaba vurursan eğer aşağı yukarı aynı parayı alıyorsun. Ve burada sabahtan beri o gösterdiğim işler var ya, o işler, o işlerin ameleliğini yapıyorsun çoğu zaman. Hani o işleri ben tamam ben planlıyorum, ben işte şey yapıyorum falan. Ama oraya gelene kadar o işlerin ameleliğini yapıyorsun. Sadece bu görünen kısım, bu biraz daha teknik kısım, bu iki üç tane iş bugün gösterdiğim teknik kısım yani. Ama çoğunlukla amele gibi çalışıyorsun gemide ya. Gerçekten inşaat, ben de, ben inşaatta da çalıştım, ben hamallıkta yaptım, ben garsonlukta yaptım. Ben yani e, neydi şu Pepe vardı bir aralar ya. Ne o bir organizatörün yanında da çalıştım, organizasyonluk, organizasyon işinde yaptım. Yine hamallık bir nevi, kamyondan işte tüm malzemeleri, ekipmanları kur. Ondan sonra gösteri olsun, bitsin, tekrar topla. Yapmadığım şey kalmadı neredeyse. Hiçbir farkı yok. Gerçekten hiçbir farkı yok. Ve şu anda bir inşaat işçisi eminim ki gemide çalışan üçüncü, dördüncü mühendisten daha fazla kazanıyordu. Eskiden öyle değildi ama eskiden dedim ya sana üç haneli parayı eğer banka hesabında gördüğümde ilk mezun olduğum zaman ne yapacağımı şaşırdım. Ya ben, benim altında üstüne ya bindiğim arabada arabanın parasının iki buçuk üç katı fazlaydı. Cebime giren üç haneli, üç haneli o para. Ama şimdi öyle değil. Şimdi bence denizcilik için o kadar umutlanmayın. Yani bugün <laughs> evet biraz Sealog başladık. İşte aşağıda işler mişler falan ama biraz böyle gitti. Bugünlük böyle oldu. Hayatta böyle inişler çıkışlar yaşandı. Ve sonunda o kırmızı Mercedes alındı ve hiçbir şeye değdi mi? Değmedi. Şu an çocuğum iki yaşında olacak. Haziran ayında iki yaşında olacak. Ama ben onun yanında olamayacağım büyük ihtimalle. Ya da zar zor ucu ucuna falan yetişeceğim. Ben bitiriyorum.